Selamünaleyküm annem YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Pazardaydık. Pazardan Ayşe'yle geçtik. Misafir gelecekmiş. Şöyle Ayşe de yine halı almış. Ben de yine görüyorum valla. Rengi de güzelmiş. Yumuşacık bak hala. Şurayı örteyim. İçeri gir. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Gördünüz mü halıyı? Kız yumuşacık. Ben nasıl beğendim. Bir bura almış, bir de şura almış. Çekicimiz sessiz. Sesi de yasak herhalde. Bir konuşsana. Of valla yoruldum. Bir de sıcak yaz gelmiş gibi sanki. Ayşe de şeyler almış. Üzüm almış, simit almış. Hurma almış. Domatesine salatalık almış. Çocuğa muz almış, okula gidiyor. Beslenmesine koyacak. Bir de marul almış. Başka içinde bir daha mı var? Su, yeşil soğan almış. Şurada da bir şeyler yapmış. Tahinli kek yapmış. Şu ne? Lahana sarmış. Börek yapmış. Patates salatası yapacağım. Bunları yerleştireyim. Patatesi soyarken görüşelim. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. İçine soysam bir şey olur mu ki? Bir şey olmaz değil. Patates salatası yapacağım. Meyveleri dolaba yerleştirdik. Bir de salata yapalım dedik. Patates soyuyorum. Sizler ne yaptınız? İşleriniz bitti mi? Ayşe da annem bile almaya gitti. Şu an mavişine ben geldim. Çekici o. Yapıcı da benim diyelim. Yeşillikleri yıkayacağım. Bunlar böyle. Havada bir güzel aynı yaz gelmiş gibi vallahi. Bugün gidiyoruz, bir şeyler çekelim dedik. Bugün Ayşe'de misafir geleceğim. Dünden anlaşmışlar. Beni aradılar. Böyle de kendi kendime konuşuyorum gibi oluyor. <laughs> Sen niye hiç konuşmuyorsun ya? Sesin de mi yasak? Sesinden mi tanıyacaklar? Ne yapacaklar? Ben de kendi kendime <laughs> konuşuyorum. Patatesin hepsini yapayım iyi. Zaten çok bir şey. Gebem geleceğim. Süleyha varmış. Şimdi yeşillikte doğrarak.
Ben de pazardan bir şeyler aldım kendime. Gidince belki çekerim. Ceket neyimi aldım. Bir tane saç tarağı aldım. İyiymiş aslında bugün şeyler. 200 milyonmuş ceketler. Uygunmuş fiyat. Hemen alıverin. Herkes kapış kapışı diyor iyi. Yani bugün daha Ayşenur'dayız. Onlar gelene kadar bir şeyler çekeyim. Pazarda çekemedik. Çektirmiyorlarmış pazarda, kızıyorlarmış, yasağımış. Ancak perşembeyi çekiyor. Ne bulursa çekeceğiz. Çocuk çağır.
Tabaklarını, çekirdeklerini de götürüp kilitliyorlar. Yiyenlere afiyet olsun.
Çatallarımızı koymamıştık. Bir çatallarımız eksik.
Şu kocaman böyle.
Tabaklarımızı hazırladık canlar.
Buyurun.
Patates salatamız falan var.
Bam. Telefonum ancak ağzıma giriyor. Patates de dünden bir başlamışsın lan.
Yeter.
Yeter.
Böyle bu kadar kişiyik.
Yanından göster.
Hı?
Yakından gösterdim. Ya akşam.
Gidince inşotlayacağız ya. Çekirdeklerimiz var, onları götürdük. Bardaklarımızı da Ayşenur götürüyor. Çayımız hazır.
Şey Züleyha gel gel gel.
Bize afiyet olsun.
Ne?
Gelin birlikte olsun.
Koş koş.
Böyle vallahi bir kalabalık bir sıcak pazar. İçeriği de çekmedim. Ay servislerimiz de böyle canlar. Lahanamız. Allah ne verdiyse. Çayımızı götüreceğiz. Kapının ardındayım. Ben neymiş itme kalkmayın da. Lambayı söndüreyim de.
Çekiyor mu?
Her şimdi kapatacağım. Şöyle canlar, şimdi biraz rüzgar çıktı. Havamız böyle bu şekilde. Bugün de böyle işte. Şu evde de inşaat var herhalde. Sizin oralarda havalar nasıl?
Şu ağaçta kırmızı bakın Allah. Gıcık gıcık fırsat buldukça sizlere yaptığımı çekiyorum. Rüzgar sesi duyulur. Biraz sonra görüşelim. Çaydanlığın rengini çok sevdim. Çayımızı şiittik canlar. Şöyle daha çökmedi.
Aç bakayım sen kahve.
Ayşe bir sofra var mı?
Ne? Dur.
Teyzemin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz ablalarım, abilerim. Şöyle biz mutfağı toparladık. Tezgahın üstünü boşalttık. Az önce anneme çektim, şimdi teyzeme çekiyorum. Şimdi kahve yapacağız. Kahve yaparken de çekeriz. Bulaşıkları makineye koyduk. Makineye sığmayanları elimizde yıkadık. Onları da geri yerleştirdik Ayşe ablamla birlikte. Mutfağa geldiğimiz gibi bıraktık.
Bir de çocuk odasını göstersem.
Çocuk odasını göstersem nereye yorumlar gelir, ne yorumlar gelir?
Meyve suyu dökmüşler.
Hii.
Neyse silerim.
Abo.
Çiğit hem.
Çocukların odasını da aslında göstereceğim.
Ben göstereyim mi?
Önceki sonraki diye.
İyi bak
Şöyle.
Şöyle şey.
herhalde.
Video çekiyorum abi. Şöyle.
Gel sen video çekiyorlarmış, ne yapıyorsun? Maviş gel bak. Kızım ne
Ben de bu oynaşından ya.
Heh. Şöyle şu köşesinde göstereyim. En sevdiğim yer burası. Ayşe ablamın. Heh. Ay, abi nasıl ferah çıkıyor şura.
Mutfağım boyadıktan sonra ferahladı canım.
Vallahi. Tertemiz. Tertemiz yaptık, çattık, temizledik. Biraz sonra kahvelerimizi içip yola koyulacağız.
Koçum.
Gelin arkadaşlar kahve içelim.
Aşağı geldim.
Kahve yapmış Ayşegül.
Aşağı geldim.
Ne?
Okşarım.
Tamam. İki durdurulan çubuk
Ne Ayşe?
Ebemi de çekeyim.
aşağı geldiyse tamam.
Buyurun gelin arkadaşlar.
Sen de çıkıyor.
Kahve içelim.
Gelin kahve içelim arkadaşlar, buyurun.
Çayımızı içtik. Şimdi de sıra kahveye geldi. Buyurun gelin hep beraber içelim.
Niye sessizlik çöktü evde?
Ne bileyim, ben de size bakıyorum.
Canım konuşun.
Konuşun.
Kendinizi göstermiyorsunuz diye konuşmada yasak değil.
Siz konuşabilirsiniz mesela.
Konuşun.
Olmadı diyor.
Nasıl sessizleştiler?
Neyse üçünüz konuşun bari.
He vallahi.
He.
Her zamanki gibi konuş bacım.
Ne arıyorsunuz?
Ne örüyorsunuz?
Nasılsınız? Ne yaptınız?
Ne yapıyorsunuz?
O işleri dedim ben. Videomuz inşaatlayacak ya, o var.
Olsun bir tane şey de.
Hepsi var.
Kapanışa mı geçeceğim?
Yok daha kapanış değil herhalde, tam olmadı daha videomuz da.
Kapanışı evde yaparız biraz bu düşecek de.
He anam alıştı canım, anamı alıştırdık. Ne olsun Allah razı olsun vallahi anamdan da. Bizim için.
Devamlı <laughs> şey oldum. Ya
Vallahi.
Anne şuna koy
kameracısı oldum,
Bazen
vallahi.
ya şey oldum.
kameramı çeker. Geçen de bir kamera çekmiş bir görseydiniz.
Ne olayım kız, vallahi bunların ucu.
Geçen ebem çekmiş, şöyle tutmuş benim gibi. İyi de çekmişsin ebe.
Kızım.
Bazen bir şöyle dört tane annem çıkıyor hep yanında.
Vallahi.
<laughs>
Onu ben de çıkartmıştım geçen.
Ne olayım beceremiyorum, bu kadar
Kameraya bazen koyuyor.
Yeter o kadar yine yeter vallahi. Eline sağlık anamın.
Ne yapayım yeter.
Kulağım çınlıyor. Kim çınlatıyor ki kulağımı?
Ne bileyim ayrım. Kim lafım ne diyor?
Vallahi kulağım çın çın çınlıyor.
İyiliğine mi diyorlar, kötülüğüne mi de?
Lafını ettiler mi kulak çınlar.
Ne?
Evet.
Kim der ki bilmem ki.
Kahveni al.
Ben içmeyeceğim. Ben kahve aram yok ki kahve.
Ama kahven de güzel olmuş, eline sağlık Ayşe o.
O şey Kevser'in.
Çay da çok içtim.
Afiyet olsun teyze hoşum. Teyzemin kazada nasıl iyiymiş?
Ben bunu 200 sene oldu ya alalı.
Bunun kahverengisi de var.
Sene oldu işte.
Bu geçen sene modaydı ya, herkes bundan almaya başladı o zaman.
Annenin de mi vardı? Senin de mi vardı?
Benim de Ayşe verdiydi.
Kahverengiydi. Bol alıyor. Bir yıkadın mı?
Kahverengi herhalde kahverengi.
Benimki nasıl bol aldı? Şimdi anneme buluyor.
Bana ben daha dedim boncuklu almışsın. Mavi aldım.
Ayşe, hani Züleyha'yla aldığınız ceket var ya, krem ceket. O bol aldı ama bu kazak iyiymiş.
O sündü mü?
Ünlü ceket bana olmadı.
Şu kısa ceketi.
Sevdim mavi hoşuma gitti aldım.
Krem.
Orada buralar.
Tamam, pazardan al.
Yo yo.
Boncuğunu aç bak.
Sipariş
Pazarcığım aldık ya.
Örgüsüne bakacağım. Örgüsünden olur. Şimdi düz o örgü oldu mu?
Benim marullarım, marullarım. Su marullarım benim. Allah bunlara bak. Marul.
Bir de dedim utanıyorum.
Prenses benim. Niye utanacağım? Utanma kızım, niye utanacağımızsın?
Ay.
Allah.
Bugün biz de acık bir video yaptık da daha paylaşmadık. Yarın paylaşacağız biz de. Bugünü paylaştık.
Annem sabah paylaşıyor.
Bugün benim videom yoktu. Ben günlük şey diyorum, çekiyorum.
Bak hele bir arkadaşım biri söylemiş sabahleyin paylaştıydı da. Onun için paylaşıyor.
Anne esas sen niye bir gün önceden çekip de sabahına atmıyorsun ki?
İnsanın videosu ne zaman hazır olursa o zaman paylaşır.
Ama kendi elinde, kendi hazırladı.
Sabah da olmuyor. Her şeyin bir saati var.
Bir gün önceden çeksin diyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim Ayşe sana. Benim aboneler ben aynı saatte attığımdan alıştılar.
Çekiliyor, çekilmiyor. Aynen
Ben de aynı saatimde atıyorum.
Yo açıklama yapan bir gün öyle şu saatte atacağım diyor.
Valla benim bir takipçi söylemiş
O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Biz videomuzu yarından itibaren sabah değil de
Sabahleyin at.
Sabah
sabah pek erken
Saat 12.
Şöyle olur. Akşama kadar izlenir. Akşamdan sabaha kadar da izlenir. Daha çok olur.
12 gibi atalım. 12 gibi paylaşalım. Saat öğlen 12 arası biz videomuzu paylaşalım can dostlarım. Yani bu saatten sonra öyle yapalım.
12'den akşama kadar izlenir.
He.
Öbür 12'ye kadar da izlenir.
He. Mesela günün boşa gidiyor. Sen akşam atıyorsun.
İzlerseniz seviniriz. Aynen öyle yapalım.
Şey diyor.
Birisi ne demiş biliyor musun? Hani HYP puanları var ya.
İnsan evin içinde ne çekeceğini şaşırıyor.
İlk kim video atarsa diyor HYP puanlarımı ona atıyorum diyor.
Tutması, iş toplanması.
Güne erken başlayan diyor kazanıyor diyor videolarını diyor. Senin de videon o HYP puanı atınca keşfete düşüyor. Senin için iyi.
Ben de yok o hep puanı niye?
He,
Sende de vardı da. Yorumları kaydırınca.
Vardır Ayşe.
Yok yok.
Songül bacım var. Bacım Songül bacımız var.
Önceden vardı.
Ben diyor akşam da diyor kullandım sana diyor HYP puanını diyor. Şimdi de kullandım diyor. HYP puanı varmış ne oluyorsa.
Haftalık 3 kere mi?
Happy, happy.
Happy puan. Happy, happy.
Happy. Ben anlamam ki.
Happy kız.
HYP diyorum ben.
Gitsin geç.
Eyvallah.
Happy puan.
Orta gözükmüyor. Kaç.
Gerçekten illerde çok iyiler var.
Aynen vallahi gerçekten öyle. Allah razı olsun hepsinden.
Hadi oyna.
Aynen öyle.
İyiler kız. Peki hele Songül bacımdan pek hoşlanıyorum vallahi. İyi.
Beni o Songül bacım dediğim kişi benim kanalımda da beni takip ediyordu.
Songül çocuklar ben severim ya.
Daha hala takip ediyor.
Hele beyaz tenli oluyor.
Allah razı olsun.
Songül birini vuracağım.
Hakkını helal etsin vallahi.
Aynen, Allah razı olsun hepsinden.
Aynen.
Neyle?
Ayşe de nasıl küfür olur?
İllerde öyle iyileri var ki.
Hiç küfür etmiyor.
Allah Allah razı olsun.
Aynen.
Şimdi bir koymuş.
Kendimi şöyle sallanmayayım.
Benim şuram git işte anam, bu ne ya şuram?
Artist gibi.
Evet.
Para mı gelecek?
Sağ kız sağ elim bu, öyle mi derler?
Bugün iyiyim.
Sağdan çıkmaz mı?
Sağdan girer soldan çıkar.
Ama nereden girecek?
Bugün iyiyim de şeyim dudağım yara oldu
Girecek bacım.
Eve eline girer.
ya. Dudağıma vurdu bence.
Daha bildiniz geçiniz.
Şu içine vurdu.
Açma.
Ne açıyorum ben?
Müzik falan açma.
Bu karkaran.
Açmayacağım.
Yok canım, o bilmiş.
Kahve storiesi atacağım, onu da bekliyorum bir videolarınız
Ne bileyim. Açıyor yerine
Biraz
bitsin öyle.
patlayacak gibi.
sonra story'yi mitrayı.
Story.
Can dostlarım, bugün de günümüz, ömrümüz böyle geçti.
Önceden videon var mıydı senin?
Ayşem'in evinde geçti işte.
Yok, devamını evde tamamen kapanış yaparız. Biraz çekelim de.
Bakacağım ona göre.
Hepsini burada bir şeyini tamamlamayalım.
Bugünkü ömrümüz de böyle geçti.
Kaç dakika oldu da?
Daha 5 dakika oldu.
Önceden çektiniz mi?
Çektiniz önceden.
Önceden çek.
Mutfakta tek bir dakika çektik.
Anne sen yine de kapanışı yapma.
Biz gelmeden çekmediniz mi? Biz gelmeden önce.
Sen kaç dakika çektin? 5 neyim oldu muydu?
Unutuyorlar işte. Kızlar ıcığını kızlar çekti videomun. Icığını işte.
Ben de Ayşenur telefonundan bir şey anlamam.
Yine şimdi böyle ben çıktım.
Geçen çekmiş, izliyorum. Yarıda izledim, ondan ona geçti.
Benim telefonum değişik.
Biz bir bakalım, bir de kapanışı yaparız işte eğer olduysa öyle.
Aynen, bizimkiler de farklı.
Biraz sonra tekrardan devam edin.
Evet,
Bir bakın.
Tamam o zaman.
biraz sonra tekrardan görüşürüz canlar.
Bir hesaplan.
Yağmur mu yağıyor?
Kaç dakikaymış.
Hava bulandı.
Tamam, biraz sonra çıkıyorum.
Biraz sonra tekrar.
Tekrardan selamünaleyküm canlar. Biz Ayşenur'dan daha yeni eve geldik. Ayşenur bana şöyle bir pijama almış. Pantolon gibi böyle sıcak tutar. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Sürpriz yapmış. Vallahi iyice sıcak tutar evde. Bizim ev soğuk oluyor ya. Hiç haberim yoktu. Sabah biz Ayşenur'a gitmeden önce bura uğradı. Beni pazara götüreceğiz. Şöyle kendime de bir darak aldım canlar. Biliyorsunuz darak için gittiydim. Darahım yoktu burada. Şöyle de 200 milyona orada bahsetmiştim. Pazarda böyle sıcacık bir şey buldum. Baya biraz kalın. Kendime hoşuma gitti çilekli. Bundan alayım dedim. Evin içinde sıcacık giyerim. Rengini de çok beğendim ben. Sizler nasıl buldunuz? Yorum yazarsanız sevinirim. Hep de kahverengilerden gidiyor valla. Şöyle. Şöyle şey de vereyim. Dedim annem gelmeden çekeyim de inşotlayayım, videomuz hazır olsun bari dedim. Valla bunun rengini de sevdim. Teşekkür ediyorum kendisine hediyesi için. Pazardan neler aldım? Şöyle göstereyim. Şöyle Kanepenin üstünde şöyle annem gelmeden aceleyle şey diyeyim, üstümü değişeyim. Evleri toparlayıp şey diyeceğim. Havuç aldım. Ondan sonra bir koli yumurta aldım. Evet. Vallahi bunu da açmayacağım. Bunun içinde domates, limon, marul var. Böyle yani. Zaten gözüküyor, açmaya gerek yok. Bunun içinde de bunlar var. Havada bayağı bulanık, yağmur mu ne yağacak? Ayşenur da annem almaya gittiydi.
Bahar oraya sabah çektim be.
Bir şey olmaz ya. Seni gelirken gösteririm ben, gel sen.
Ancak geldik bir bayırın geçtiydi.
Annem daha yeni geliyor, görüyorsunuz.
Ben de çıkarayım da varayım.
Yani annemden önce geldim. Ayşenur önce getirdi beni. Biraz akşam oluyor. Biraz hava bulanık.
Şu poşeti de alayım da sobamı tutturayım.
Günler kısaldı zaten.
Poşetinden de sobamı tutturayım.
Şunlar da odunlar yıkılmış hep, toparlanacak biraz.
Şuraları tutturacak şuraları daha. Arkadaşlar daha yeni geliyorum. <laughs> Of, Ayşe motorundan iki posta yıktı. Ondan misafirleri yıktı. İnci de bizi getirdi.
Yoruldun mu? Ne ördünüz?
Allah'ını öğrenelim şeye kadar geldiydik. Şundan sobayı tutturayım ince. Ali Mahala'nın oraya geçtiydik.
Hı.
Ondan sonra Ayşe oraya kadar geldi. Motorundan aldı geldi bizi. Tavuklar yok ama.
He, ben de sordum kızına, şarjım var mı dedim. Varsa dedim annem gelip getir dedim. O da yok mu dedi de.
Bayırda da yengenle zorlandıydık.
Biz de tabayırda indik vallahi maaşının.
Bayırdan. Bir de bayırda.
Şurada.
He. Bak hele benim sesim neye gitmiş, boğazım acışıyor.
Şarjım az dedi. Annem bugün biraz hastaydı.
Biraz hastayım.
Bugün <laughs> benim yoğun şeyim geçti bayağı. Bir dakika durmadım vallahi. Hepim güneş görüyor ya.
Ana sen de mi girmedin daha hiç eve?
O da yeni gelmiş.
<laughs> İyi. İyi iyi. Şu arabayı alayım da şu çadırın şeyi edecek kız. Çadırımızın etrafı topraklanacak diyemedim de. Arabayı şu yana çekeyim.
Şşt, yapma. Hayır.
<laughs> Kuzum. Hayır. Oh.
Oynamak mı istiyor ki?
Ye kuzum, ye kuzum.
İyi kuzum, iyi.
İnşaattayım hazır dursun. Ondan sonra üstümü değişeyim.
Arabamı şuraya koy.
Daha değil mi? Hemen yeni geldik. Ne iş göreceğim?
Yok kız şuradaymış araba da. Buraya getirdim Zülüş. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Akşam mı oldu? Havam bulandı.
Bahar bu yemekte ne yapacak? Azıcık çorba var da.
Bizim de yok bu. Dün bakla vardı.
Yanına melemen mi yapsak ki ıcık? Vallahi o geçiyor aklımdan, başka da bir şeyi geçiremiyorum şu an.
Akşam til şehriye çorbasında makarna yaptıydım.
He, akşam Bahar yoğurtlu makarna yapmış, bir de çorba yapmış.
Gidik.
Ben işte burada samırsak dikiyordum, eve çıktıydım. Yemeğimiz hazır.
İkisi güzel gidiyor da.
Anam varayım şu ceketimin şeyimi bir getireyim kız, dur. Aklıma gelmiş ben yiliyamin.
He, dalda kalmış.
Yiliyamin ceketimi bir alayım.
Bakın hala.
Hinci de çıkar da böyle kalır kış boyu.
Bayağı da saat 5 falan oldu.
He, onu da alayım.
Kaçı da 12'de gittiydik işte. Maaş bugün köye gelmiş. Halamın torunu. Alma halamın. Alma halam biliyorsunuz zaten. Hem arkadaş hem komşu hem akraba.
Bu hinci de diyorum çıkar da böyle kalır bunlar.
Bu sene bu tarafa herkes yaptırıyor inşaat.
Keserimi de alayım, odun neye kırarım.
Her yerde bir inşaat var.
Nereden yeni kaldı samırsaklar?
İyi.
Nereden yeni kaldı samırsağı?
Almadı ki.
Diyordun ha dün.
Bitti, yetti, bitti.
Dün de sarımsak dikmiş annem.
5 karık daha diktim.
Gitmedi diyordun da.
Yo yo gitti. Gitti yeter ama anana. Oh.
Akşam oldu bugün de.
Bugün de böyle akşam oldu.
Vallahi ahına vahına ömür geçiyor.
Öyle boş.
Oyalanıp yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Odun kırarım. Ucuk sonra. Keserimi getirdim zobalar. Ya. Orada unutmuş gelmişsin. Şu ceketimi de geçen soğan dikerken
Bahçede unuttum değil mi?
he, şöyle dala taktıydım, orada kalmış. Ha şu yeleği giy. Ama ceketi.
Ben o öyle şeyler.
Anne nasıl vallahi gel.
Rengi cıllak abim öyle giymez.
O da benim ayağıma sallanır.
Anam vallahi sallanmaz kız. Gel giydireyim hele sana.
Bir de ayağım
He.
Vallahi sallanmaz, gel.
Giy bakalım.
hep ben uzun esnaftan hoşlanmam.
Anne bir yerenem giderken giy makine.
Ya ben hangi renkleri seviyorsun?
Temiz ama makine şeye.
Hangi renkleri seviyorsun?
Rengi severim de uzunluğu sevmem.
Uzun değil ana. Uzun değil. Ceketin üstüne de nasıl olur bu?
Durun bakalım.
Bak iyi çanez hastaneye nem giderken giy bunu.
He kız daha acer o.
He açar vallahi. Ama nasıl iyi oldu vallahi.
Şekilli.
Bir iyi yakıştı ki sana. Arkadaşlar bakın anama yakışmadı mı bu?
Ana her şey yakışır.
Dön bakayım.
Ha?
Tam oturdu.
Güzele ne yakışmaz?
Bak vallahi nasıl iyi oldu. Şöyle dibine dönelim bakın arkadaşlar.
O bak.
Nasıl iyi oldu?
Şunların üstünde.
Kızı öyle olmuş.
Orası kapanmaz. Onun şeysi öyle.
Kaç tane esbab var üstünde.
Yelek
Bunun
Annemde de öyle olur.
var, ceket var.
modası öyle. Benim şunun da öyle. Şöyle bunlar.
He.
Nasıl iyi oldu ama vallahi iyi oldu ki.
Dön bakayım ardını.
Bak.
Tamam tam oturdu.
Gördün mü vallahi nasıl güzel oldu.
Şöyle sallandım, hiç hoşlanmam.
Nakışlar da nasıl?
Yo çok uzun değil.
Ceketim iyi mi?
Bak hele nasıl iyi oldu. He. He. Hinci üstünde esbab çok. Onların ıcığını bir çıkarsın da.
Esvap çamaşır çok.
<laughs> İyi oldu kız.
Üstümde.
Bir penye var. Bir ceket var.
He.
Başka var mı?
Kazak.
Yelek var.
Hem yelek var hem ceket var hem penye var.
He.
Abo kaç tane giymiş ana.
Her şey var. Hastayım, yoğurdum kızım, üşüyor.
Vallahi kaç tane giymiş.
Hava soğuk esiyor ya.
He vallahi sana gitti bak uydu bak.
Ya pempeli kız, ben utanırım kız.
He. Anne niye utanacaksın?
Abo.
Bendir utanırım diyor.
İyi.
Ne var da utanacaksın?
Bir portakal rengi verdi ceket de daha öylece duruyor. Hiç sırtıma sokmadım.
Anne o da nasıl bağlıydı onu.
Hiç daha giymedim.
Niye giymen ki?
Kız utanıyorum.
Niye utanacaksın anam?
Öyle şeyler giymeye.
Neçe senden yaşlılar giyiyor ki neler giyiyor ki.
Ben illaki karalı olacak şöyle.
Şey azıcık yaşlı şey diyor kendini.
70 yaşına girdim yavrum. Öyle allı pullu mu giyeyim?
Anne.
Arkadaşlar <laughs> kapanışımızı yapalım. Hoşça kalın, dostça kalın.
Şu mor ceketimi İlya'mı nasıl beğendiler?
Benim çiğni. Onu hangi ablam
He dediğin gibi de beğendi.
İyi bu.
gönderdiydi kız?
Takipçimiz gönderdiydi.
Hey Allah
Daha yeni
Allah
razı olsun.
açtım.
razı olsun.
Baharıma gönderdiydi.
Bak nasıl yakışmış.
Nasıl yakıştı? Ellerine kollarına sağlık.
He.
El örgüsü bu.
Teşekkür ettim ona. <laughs>
Rengini sevdim. Nişanlıyken ördüydü.
Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Hayırlı, huzurlu akşamlarınız olsun. İnşallah buradan yurt içi, yurt dışı nerelerden izliyorsanız çok çok selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sülyagil'de damda bak.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Beğenilerimizi unutmayalım, yorumlarımızı unutmayalım. Bir de videomuzu izlerken ilk 1-2 saat izlenmesi çok çok önemli. Reklamlarımızı atlamadan izlerseniz seviniriz. Aboneliklerimiz ücretsizdir, yorumlarımız ücretsizdir, beğenilerimiz ücretsizdir. Beğenirseniz, izlerseniz sevinirik. Bir de happy hediyemizi unutmayın can dostlarım, happy hediyemizi.
Unutmayın de.
Bir de yaptığınız yorumları beğenirseniz sevinirik. Beğenirseniz sevinirik.
Bay bay, iyi akşamlar.
Bay bay, iyi akşamlar canlar.
Bugün 10 Kasım. Atam seni unutmayacağız. Saat 9'u 5 geçe.